Anladım canım, size de gelmedi o zaman. Ya peki hiç mi aramadı?
Yok canım, nikah için değil de Başak sana uğradı mı diye aradım ben. Ah, sen nereden duydun evleneceğini Başak'ın? Ne zaman söyledi?
Bengisu, Başak ablanın sana bir şey söylemediğine emin misin? Ha? Böyle oynarken oynarken söylemiş olabilir mi? Bir daha bir düşün bakalım.
Öyle bir şey demedi Bülent abicim.
Abicim kim söyledi o zaman ya? Ben deli olacağım, vallahi deli olacağım. Aklımı kaçıracağım ya. Ya insan olan böyle şey yapmaz ya. Bu, var ya bir elime geçireyim zaten bunu. Bir elime geçireyim yani.
Öyle değil mi? Onun da annesi babası var. Belki yanlışlıkla söyledi. Çok kötüsün.
Bak Bengisu'cum, ispiyonculuk çok kötü bir şeydir. Kötü insanlar da kötü şeyler duymayı hak eder, tamam mı?
Tamam. Tamam canım, ararız biz seni. Hadi öptüm, bay bay.
Anladım canım, size de gelmedi o zaman.
Ya herkesi aradım.
Peki aramadı mı hiç?
Ha. Eski erkek arkadaşlarını?
Yok ya, yani Başak birinden ayrıldıysa zaten onu ölmüş bilir, aklına bile gelmez.
Peki sence beni de mi öldürdü?
Yani öldürmediyse de...
Yok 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 ya. Vallahi benden de hiç haber yok.
Of! Delireceğim ya.
Bülent, sana bir şey söyledi mi? Bizim bildiğimize dair.
Vallahi söyleyen kimse bizi de ispiyonlamıştır. Yoksa bizden neden kaçsın yani?
Ay Simoş deme öyle, üzülüyorum.
Vallahi ben hem üzülüyorum hem korkuyorum. Yani Başak'ı şu kadar tanıyorsam bizden intikamını almadan onun elinden bizi kimse alamaz. Hem öyle senin kankanınki gibi tatlı intikam falan da olmaz canım onunki.
Alo Bülent abi.
Efendim Serkan'ım.
Başak Hanım burada.
Şaka yapıyorsun. Yürü be. Oğlum tamam tut onu orada. Tut orada giderse tut tamam mı? Geliyoruz hadi. Kızlar Başak Fülya'da kalk hadi koş koş koş.
Ne? Ne? Aa süper. Bengsu hadi. Bengsu hadi anneciğim gel. Kızım hadi hadi. Koş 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 koş.
Yani karşı tarafın elinde tanık var. Laboratuvar sonuçları var. Hadi tek tanık var diyelim. Yalan söylediklerini, iftira attıklarını söyleyelim. Restoranın güvenlik kamerası var mı?
Var, var. Yani işimize yarar bir şey çıkar mı?
Yok, bu onların elini güçlendirir. Muhtemelen Berkay'la konuşmalarınızın kayıtları vardır. Biz iftira desek bile bunu sunarlar. Anlaşmazsanız istediğiniz sonuçları alamazsınız. Onların eli daha güçlü.
Başka bir yolu yok mu bunun? Yani emin misiniz?
Ceyda Hanım, dediğim gibi ellerinde deliller var. Ve hepsi de onların lehine.
Peki, bütün bu deliller sanki hiç olmamışçasına bir anda ortadan kaybolsa?
Anlamadım.
Yani diyorum ki delil de yok, tanık da.
Sen önden git.
Ya gelsenize.
Ay şimdi gelsenize mi oldu? Hani iyi olsun intikam alsın falan diyordun. Ne oldu?
E niye geldiniz o zaman?
İlk sana patlasın, biz ikinci yarıya yetişiriz. Babam böyle durumlarda hep şey der ya. Yürek yemiş maşallah.
Nerede?
Bu Başak ablanın değil mi?
Tamam Başak nerede peki?
Ceketi burada.
Peki Başak nerede?
Ceketi burada.
Hadi girelim mi? Ay bilemedim ki. Ha? Hadi girelim. Gir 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 gir.
Geçecek Başak. Bu da geçecek. Bugüne kadar bütün kederler nasıl geçtiyse senden bu da geçecek işte. Ama bu sefer o kadar kolay olmayacak. Bülent ya. Canım Bülent. Prens Bülent. Unutacaksın. Peluşum. Simoşum. Tamam, unutmayacaksın. O kadar da demedik ama çok pis küseceksin, çok pis. Ama ben çok özlerim. Özler özler unutursun yani. Bugüne kadar özlemekten kimse ölmemiş. Adres değişikliği iyidir ya. İyidir yani. Yeni bir hayat, yeni çevre, yeni kimlik, yeni insanlar. Ay bu fikir çok iyi geldi be. Bu ne biçim ülke böyle ya? Meditasyon yapana saygı da kalmamış burada. Ben yedi saattir bu kapı açıklığına erişmek için neler yaşadım biliyor musunuz siz?
Sen de bizim oyunumuzun ortasına çömelmişsin. Ne yapabiliriz yani?
Top oynayacak yer mi burası? Gidin az ötede oynayın. Bakın ben cadıyım. Benim çok değişik güçlerim var. Hiç elim bile sürmez. Bu topu yok ederim.
Kusura bakma da dokuz buçuk yaşındayım. Cadı diye bir şey yok yani.
Allah Allah. Dilde dokuz buçuk.
Iy, senin çocuğuna çok yazık.
Yok benim çocuğum çocuğum, tamam mı?
Aa, yaşlısın ama hiç mi yok? Kocan da mı yok? Kimse sana bakmıyor değil mi?
Kocam da yok. Çocuğum da yok. Bugüne kadar dostum var diyebilirdim. Meğer o da yokmuş. Şurada iki liram huzurum var. Sizin yüzünüzden artık o da yok. Ama dayak var yerseniz. <laughs> Dayak var yerseniz. Dayak. Gidin buradan. Gideceksiniz hepiniz buradan gideceksiniz. Çocuğum da yok, kocam da.
Ba- Başak?
Demet.
İyi misin?
Ya kalem o.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.